Arkadaşlar, Spark dokuz Pro cihazının ekran değişimi anlatacağım. Şimdi size yapmanız gerekenleri söyleyeyim. Hani yoksa cihazı açarken bazı hatalara ya da bazı filmleri koparabilirsiniz. O yüzden dikkat edin arkadaşlar. <clears throat> Öncelikle arka kapak arkadaşlar bunun cam değildir, plastiktir. Çok fazla yoğun sıcaklık vermeyin, plastiği eritirsiniz. Diyelim mesela şunu böyle ısıttınız. Örnek veriyorum, ısıttınız arkadaşlar. Isıttıktan sonra herhangi bir yerinden şöyle birazcık kaldırıp bunu yavaş yavaş bu şekilde kaldırabilirsiniz. Bu taraftan fazla girmeyin çünkü bakın bunu kaldırdınız mesela böyle ayırdınız. Bu hani esnektir arkadaşlar. Kolay kolay kıramazsınız. Bakın buradan bunu girseydim ben bu filmi yırtardım. Ona dikkat edin. Ondan sonra sim yuvasını çıkarıyorsunuz. Çıkarttık. Çıkarttıktan sonra burada aşağı yukarı on beş yirmi tane vida vardır. Tamam. Tamam, ha, tamam. Tamam. Oynayacağız birazdan. Bu vidaları söküp çıkartın komple hepsini. Ben videoyu durdurup çıkartayım hepsini. Uzun sürmesin. Vidaları söktük arkadaşlar, hepsini buraya koyduk. Sim kart yuvasını çıkarttık. Daha sonra bakın bu çerçeve çıt çıtlıdır. Çıt çıt kısmını böyle komple tek tek ayırıyorsunuz. Yine aynı şekilde çerçeve arkadaşlar hızlıca çekmeyin. Buradaki filmi koparabilirsiniz. Filmi çıkarttık. Filmi çıkarttıktan batarya enerjisini kesiyoruz. Arkadaşlar bunu bundan sonra bataryayı direkt arkadaşlar asılmayın. Asılırsanız kopar. Ne yapacaksınız? Bakın bizde ee, ne diyeyim size, İ P A var. Mesela şöyle sprey sıkıyorsunuz. Daha sonra bunu ısıtıcının üzerine koyuyoruz. Şöyle göstereyim onu da. Bakın ısıtıcının üzerinde bir üç beş dakika bekleyecek. Ondan sonra bataryayı sökeceğiz. Evet, bundan sonra bataryayı sökeceğiz arkadaşlar. Bataryayı sökerken bakın sprey sıkmazsanız bu batarya kolay kolay çıkmaz. Bu sprey bunun çıkmasını sağlıyor bakın. Yani daha kolay çıkmasını sağlıyor. Daha sonra arkadaşlar ekranı ayırıyoruz. Daha sonra ekran tam parçalanmış halde ekranı, evet, ekranı ayırdık. Etrafı çok önemli arkadaşlar. Bakın etrafında ufak ince parça pünçük kesinlikle parça kalmasın. Yani taktığınız ekranın kırılma riski var. O yüzden şu etrafları yani ince işçilik yapın arkadaşlar. Ufak bir cam parçası ekranın kırılmasına sebep olabilir. Ve temizledikten sonra bakın şunu unutmayın hiçbir zaman. Yani daha sonra muhakkak arkadaşlar bir fırça yardımıyla şu, şu temizliği yapmayı unutmayın. Çünkü buradaki ufak tefek kalan parçaları Ufak parçaları arkadaşlar atarsınız bu şekilde. En son hamle. Bakın böyle parmakla böyle elinizi gezdirmeniz şart. Gezdirin ki etrafta bir ufak bir cam parçası varsa elinize batar, anlarsınız. Daha sonra ekranı bu şekilde takıp deneyelim öncelikle. Evet, öncelikle ekranımızı test edelim.
Baba. Baba.
Evet, şimdi ekranımız açıldı. Evet, cihazımız açıldı arkadaşlar. Açıldıktan sonra ufak bir testini yapalım. Evet, herhangi bir problem gözükmüyor arkadaşlar. Zaten e, bu ekranlarda ben şimdiye kadar bir problem yaşamadım. Alışveriş yaptığımızda bir sıkıntı yaşamadık şükür. Buna da çıkmaz zaten. Şimdi ekranın yapıştırmasına gelelim arkadaşlar. Ekranı neyle yapıştıracaksınız? Siyah silikon size önerimdir arkadaşlar. Şeffaf silikonla yapmayın. Niye? Çünkü şeffaf silikon arkadaşlar, evet, şeffaf silikonla yaparsanız bir süre sonra ekran kalkacaktır. Ama siyah silikonla yaparsanız herhangi bir sorun yaşamazsınız. Bak şimdi silikonları sıkacağım. Bak, bak. Evet, bu şekilde etrafına sadece arkadaşlar. Bakın panelin arkasına sıkmayın. Çünkü panel arkasına çıkarsa, takarsanız bir daha o ekranı da sökemezsiniz arkadaşlar. Yani bu ileride lens değişimi yapmak istediğiniz zaman lens değişiminde çok sıkıntı arkadaşlar. Sökülmüyor çünkü. Evet, etrafta ince bir şekilde siyah silikonu. Eğer siyah sıkarsanız ne olur?
Siyah silikon sıkarsa arka, şöyle söyleyeyim. Yani sökülmüş ekranlarda on numara. Çünkü aradan ışık sızmasını engelliyor. Ekranın kalkmasını engeller.
Tavşan gazoz kapağı bana ver.
Evet. Tamam. Etrafını aç, e, silikon sıktıktan sonra arkadaşlar ekranımızı yapıştıralım. Şuradaki, bakın şu ekranın üzerindeki şeyi kaybetmeyin. Bir daha bulamazsınız. Annem çağırıyor beni. Şuradan şöyle, evet, onu da yerine oturtalım. Tamam. Daha sonra arkadaşlar ekranı şöyle yerine oturduktan sonra
Bana çöp. Hadi oraya.
şurada bak şurada. Evet, ekranı şöyle hafiften bakın sağa sola yukarı aşağı böyle hafiften böyle yedirin, yedirecekmiş gibi, yani oturtmak gibi şöyle hafiften takıyoruz, tamam mı? Taktıktan sonra filmin üzerine oturtturalım. Ondan sonra bataryamızı yerine takalım. Evet, bataryamızı taktık. Ondan sonra parmak ucu filmimizi takalım. Evet, bunu taktık. Kasamızı yerine oturtturalım. Tamam. Arkadaşlar içinden çıkan otuz tane <laughs> vida var. Onları takalım. Arkadaşlar arka kapağını siyah silikonla değil de şeffaf silikonla yapıştırabilirsiniz. Ondan yana sıkıntı yok. Ama ekranlarda siyah kullanın. Çünkü daha sonra ekranlar salıyor kendini arkadaşlar. Şeffafta salıyor. Bunu niye mesela şeffaf kullanıyorlar? Bazı telefoncular arkadaşlar kendi taktıkları ekranları sökmekte zorlandığı için, yani bu işi pek fazla hani profesyonel olmayan kişiler genelde şeffaf kullanıyorlar ve ekran çabuk sökülmesi için. Ama bu sefer ne oluyor abi? Ekran içinde sallanıyor. Düzgün yapışmıyor. Telefon yer elinden düştüğü zaman ortadan ikiye ekran, ekran, ekran sağa, cihaz sola ayrılıyor.
İşte bu yüzden arkadaşlar. Sonra vay bu ekran düzgün yapışmamış, yok şu ekran böyle olmuş diye başınıza gelir arkadaşlar. O yüzden en güzeli siyah silikon kullanın. Ekran düşmesin. Evet, bir de montaj işimiz bitti. Kapağını arkadaşlar şeffafla yapıştırsanız da olur. Çünkü bunun yapışma özelliği bir diğerine göre daha yavaş, daha az olduğu için kapak da daha iyi arkadaşlar. Çünkü e, siyah yaptığınız zaman bazen çok şiddetli yapıştığı için bu sefer e, kapağın rengini arkadaşlar rengini atmaya sebep olabiliyor. Yani daha doğrusu boyaları komple yapıştı, yapışkana yapışıyor bu sefer sökerken de bu sefer e, ne kapaktaki boya kalıyor, hepsini birden söküp atıyor. Arka kapak arkadaşlar her zaman şeffafla, ekransa siyah silikonla yapıştırmanız sizin için faydanıza.